Little Nightmares. Geçenlerde yine sizin önerinizle hayatımda oynadığım en iyi korku oyunu kendisi. Yok Outlast'mış, yok FNAF'mış, yok diğer indie korkularmış falan, bunların hepsi hikaye. Tabi saydıklarım da muazzam oyunlar ama Little Nightmares en azından benim için en iyi korku oyunu. 30 kişilik küçücük ekip o kadar iyi iş çıkarmışlar ki 2017'de çıkan oyunun üstesinden 8 yıl geçmesine rağmen hala hiçbir mekaniği eskimemiş. Üstüne ortam görüntüleri aşırı muazzam olunca tadından yenmiyor oyun. Tabi bu muazzamlık oha çok güzel ortam diyeceğiniz türden bir muazzamlık değil. Ortamlar öyle tasarlanmışlar ki sizi rahatsız etmeye odaklı. Oyunda bazen iki kişilik klozet görürken bazen de çiğ et yiyen obez bir topluluk görüyorsunuz. Tabi bazen de huzur verici atmosferler olmuyor değil. Ama neyse, içeceğini meşrubatını falan hazır. Çünkü mis gibi bir video olacak. Açık bir bavulun üstünde sarı bir yağmurluk giyen küçük bir çocuk korku içinde uyanıyor. Muhtemelen küçük bir kabus görmüş kendisi. Bıdım tıs. Bu şakayı da artık nereye alıyorsanız. Bu çocuğun adını sanını oyunu sonuna kadar öğrenemediğimizden biz bu çocuğa çocuk diyelim yani. Nasıl? Aşırı yaratıcı bir isim değil mi? Oyun boyunca neredeyse her yerde işimize yarayan ve nedense asla yakıtı bitmeyen ve istemediğimiz takdirde de sönmeyen bir Zippo'muz var. Bu Zippo nereden geldi, nasıl bizim bunu bilmiyoruz. Muhtemelen diğer oyunlarda falan veya bu oyunda öğreniriz, bilmiyorum. Zippo'yu yakıp ilerledikten sonra sırf yakabildiğim için şu lambayı yakıyorum. Ve lamba yakması çok zevkli bu arada ya, şuna bakın. Neyse hemen yandaki kapağı kaslı kollarımla açıp bir havalandırmadan ilerliyorum. Uzunca bir merdiven buluyorum ve cıbıl ayaklarımla şıpıdak şıpıdak çıkıyorum o merdiveni. Çok geçmeden ufak bir silüetle karşılaşıyorum. Kendisi ruhumun derinliklerini dikizlediğinden yanına yaklaşmaya ilk başta biraz korksam da merakıma yenik düşüp yanına gidiyorum. Neyse ki bana dokunacak bir eleman değilmiş. Hatta burada dokunacak biri varsa o da benim. Kırdım onu. Neden bilmiyorum ama kırabildiğim için kırmak istedim. Ya bu arada ortamlar gerici falan dedim de önüme bir şey çıkmayacaksa böyle pek sorun galiba bir mekik çekmeye çalışıyor. Gerçi biraz çekemiyor gibi. Kendisini hiç üste çekmiyor. Ama maalesef kendisine yardım edemeyecek kadar minnoş olduğumdan altındaki sandalyeyi amellerim için ödünç alıyorum. Sonuçta bu arkadaşın artık ihtiyacı yok gibi. Kapıyı açıp ilerlememle bir boka basmam bir oluyor. Ya da siyah bir sıvıya. Umarım kanlı bok değil. Kanlı boka elini kolunu süren bir geri zekalı biz gelmeden önce hararetli bir şekilde şu buzdolabına ellisini bırakmış. Çocuk da o dolabı açıyor ve Oh. Şimdi iki ihtimal var. Ya o birinin ayakkabısı ya da birinin direkt ayağı. İkinci ihtimal daha fazla. Çünkü neden bir insan ayakkabısını buzdolabına koysun, değil mi? Neyse, ayakkabılar ayakkabı, bir şey olmaz. Yine şıpırdak şıpırdak koşarken bir bakıyoruz üstten sülükler atlayıp çocuğu peşliyorlar. Alelacele diğer odada gördüğüm kolu sorgusuz sualsiz indiriyorum. Ve karşımdaki kapı açılıyor. Oradan da biraz ilerleyip başka bir odaya giriyorum. Ama kapı arkamdan zonk diye kapanıyor. Biraz düşünüyorum ne yapsam ne yapsam diye. Çocuk da kaslı kollarını kullanıp şu gördüğünüz sivri tahtaları söküveriyor. Ve dolayısıyla geçiveriyoruz oradan da. Hakikaten ama ya oyun fazla kolay ya. Biraz bence beklenmedik bir olay ekleyin. Ha! Boka düştü. Ve dahası çizgi film sahnesi gibi solucanlar belirdi etrafımda. Ve ne yapayım, boyun kilidini aldılar beni ama. Neyse koştur koştur bir şekilde kendimi kurtarıyorum oradan. Ve üste çıkıp habu kolu çeviriyorum. Evet yani sonuçta ne işe yaradığını denemeden bilemem değil mi? Ve o kol evimi patlatıyor. Neyse işte karşımdaki kapıyı sınırlı süreliğine açık tutuyormuş. Ben de çocuğun atletizmine güvenerek başlıyorum koşmaya. Ve kıl payı havalı bir şekilde içeri giriyorum. Girer girmez yandaki kapı açıyorum ve içinden koni kafalı minik bir eleman çıkıyor. Benden bile minik. Yani mini minnacık. Mini mini minnacık yani. Gerçi gayet ideal boyut bu arada. Sonuçta boyuna değil işlevine bakacağız değil mi Akademik Link abi?
Boyu değil işlevi diyenlere bugüne kadar inandınız mı? Oysa kandırıldınız.
Ya neyse sonunda elemanın gittiği yerden ilerliyorum ve üste ilerleyen bir akraba evliliği görüyoruz. Sonra Rapunzel'in uzattığı kumaştan üste tırmanıyorum. Teşekkürler oraya kumaşa koyan eleman. Şu azıcık tehlikeli görünen demir parmaklıkların arasından geçmeye çalışıyorum ama galiba oranın elektriğini kesmem gerekiyormuş. Elektriği kesmek için etrafta dolanırken kapının arkasında bir kol olduğunu fark ediyorum. Ve aynı zamanda canlı yayında şöyle bir konuşma da geçiyor bu arada.
Lan ne oluyor? Tuvalet kağıdı kameranın, oyunun kamerasının sarsılmasıyla mı öyle düştü? Ben anlamadım. Bir dakika, gerçekten öyle. Bak kamera sağa yattı. Sağa gitti. Sola yatacak, sola gidecek bak. Oha lan, neden? Niye böyle? Ben gemide falan mıyım acaba? Bak bak bak, gidiyor pezevenk bak. Sen çarpılacak. Tabii ki sen çarpılacak. Kesin biz gemideyiz, biliyor musun? Bu da benim teorim olsun.
Neyse indiriyorum şalteri ama şalter zamanlıymış. Elektrik kesilmeden önce hızlıca önümdeki iki parmaklığı da geçmeye çalışıyorum. Ve geçiyorum da tabii ki. Parmaklıklardan geçmemin ardından şöyle bir göz bana ışık tutuyor. Ama bu ışık bana yardımcı olacak bir ışıktan ziyade ışığa yakalanıp şu bebeler gibi taklaya gelmemek adına gölgelerde durmam gerekiyor. Burayı da atlatıyorum tabii, benim gibi profesyonel bir oyuncu için bunlar gayet basit. Ve sonra başka bir odaya girerken
Merhaba. Bakayım burada beni pandikleyecek biri var mı? Kim uyuyor lan burada? Oh shit. Ay. Altına girsem? Altına girsem asla altından göremiyorsun değil mi beni? Göremiyor olman lazım değil mi yani? Işığı yaksam. Kapattım, tamam. Tamam, sakin ol, kapat.
Bir şekilde pandik yemeden orayı da atlatıyorum atlatmasına ama çocuğun karnına ağrılar giriyor. Belli ki aşırı aç ya da kabuz olmuş. Fenasal sıçması lazım. Normalce ilerlerken başka bir çocuğun kantin benzeri bir yerde oturduğunu görmemizde onun da çocuğu fark etmesi bir oluyor. Kendisi de sağ olsun yediği çiğ insan etini bizimle paylaşıyor. Bizim çocuk da açlıktan çıkmış gibi yiyor. Ne zaten açlıktan çıkmış, nasıl yesin mi dedin? Yani lafın gelişi söyledim oğlum, kızma. Garibim yemeğini paylaştıktan sonra mutsuz mutsuz oturuyor, ne yapsın? Ben de yüzüne bile bakmadan yoluma devam ediyorum. Ya bu arada burada bir halat var. Bu halat ileride lazım olacak, aklınızda bulunsun. Yine elektrikli bir Çakmaklık olduğundan onun ardına geçebilmek için üste çıkıp şu şalteri indirmem lazım. Bu arada oyundaki puzzle'lar cidden aşırı eğlenceli. Ve hepsinin temeli neredeyse aynı olsa da şu karakterle etrafta dolanıp neyi nasıl yapacağını çözmeniz aşırı zevkli oluyor. Normalde korku oyunlarında olan puzzle'lar pek eğlenceli olmazlar. Sadece böyle kovalamacalarda falan biraz eğlenirsiniz, o kadar. Ama bu oyundaki puzzle'lar gerçekten muazzam eğlendirdi beni. Neyse, şalteri indirip şu minimum 50 kiloluk kutuyu aşağı atıyorum ki size söylediğim halat üste çıksın. Halat üste çıkınca 2 kilo çocuk da halata tutunacak ve bu sayede 2 kilo 50 kilodan fazla olduğundan aşağı inmek için basit bir asansör yapmış olacağız. Hakikaten nasıl bu demir kutu bizim çocuktan daha hafif dayı. Mutlu mutlu koşarken altındaki platform ben geldiğim anda kapanmaya başlıyor. Zar zor oradan da kurtulduktan sonra bunu kim yaptıysa ona gerekli cevabı veriyorum. Garip bir odada bir dolap buluyorum. Bu dolabın içinde bir kapı var. Ama nasıl açıldığını... Bir dakika.
He.
Lambayı koyup geçiyorum oraya ve masanın üstünde büyük bir düğme görüyorum. Ne yapayım oğlum, basmazsam olmaz tabii ki. Basıyorum çat diye. Ve evet. Galiba bulunduğumuz yerin kamera odası burası. Bu kamerada uyuyan dombili bir eleman ve şu abla dışında dikkat çekici bir şey bulamıyorum bu arada. Odadan çıktığımda koni kafalı bir eleman üste doğru kaçıyor. Kaçtığı yerde onu ararken buluyorum garibanı ve bir bakıyoruz garibim köşeye sinmiş. Alıyorum elime, ışığa koyuyorum, bakıyorum. Böyle bir iki dakika bakışıyoruz, tipine bakıyorum nasılmış falan. Ve kendisini aşağı atmaya karar veriyorum. Neyse, şu kapının anahtarını bulup ardındaki asansör düğmesine de şu yerdeki elemanı fırlattıktan sonra giriyorum asansöre. Asansör aşağı iniyor falan ama bizim elemanın sancıları yine başlıyor arkadaş. Tabii işler öyle olunca etrafta yemek aramaya başlıyorum. Sonra kafesin içinde bir parça et buluyorum. En fazla ne olabilir ki? Yani açlıktan ölmekten iyidir en azından.